İYİ Parti Kadın Kollarından televizyonumuza ziyaret sevgili izleyenler, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle hemen sonrasında yine televizyonumuza yapılan bir ziyaretle alakalı haberi aktaracağım.
İYİ Parti Elazığ Kadın Kolları Başkanı Mesude Cömert ve İYİ Partili kadınlar Kanal 23'ü ziyaret etti. İYİ Parti Kadın Kolları Başkanı Mesude Cömert, başta Kanal 23 olmak üzere bütün basın cemiyetindeki gazetecilerin Gazeteciler Günü'nü kutladı.
Kanal 23 ailesine tekrar bütün gazetecilere, emeğe geçen tüm gazetecilerin Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz.
Mesude Cömert, her türlü zorluklara rağmen yanlarında olan Kanal 23 ailesine İYİ Parti Kadın Kolları ve İYİ Parti İl Başkanlığı olarak teşekkürlerini sundu.
Her türlü zahmet içinde, çamurda, savaşta, bütün depremde, Elazığ'ın en büyük sıkıntılarında her zaman yanımızdasınız. Her zaman bizimle bütün sıkıntılarımızı paylaştınız, görüntülediniz. Ve biz Kanal 23 ailesine özellikle İYİ Parti Kadın Kolları ve İYİ Parti İl Başkanlığı olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah kolaylık versin. Her yerde, her zaman sizleri görmekten de gurur duyuyorum, onur duyuyorum.